Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta fotoğraf gönderme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. WhatsApp'ta fotoğraf gönderemiyorsunuz. İnternet bağlantınız düşüktür ya da karşı taraftaki kişi sizi engellemiştir ya da yeterli miktarda WhatsApp'ı göndermek için, yani WhatsApp'ta dosya göndermek, fotoğraf göndermek için SD kartınızı ya da cihazınızın hafızasında yer yoktur. Bunları mutlaka kontrol edin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.